Sayın Başkanım, hemşerim, hakikaten kendiyle büyük bir övünç duyduğum Ankara'da bir sivil toplumcu olarak, bir hukukçu olarak hem milletvekili yasama döneminde başımız neye sıkışsa, nasıl bir destek gerekiyorsa her zaman kadınların kadın çalışmasında hem yasal boyutta hem uygulamalarda bize çok yüksek destek veren bir başkanımız olarak ben kendine hepinizin huzurunda Türk kadınları adına çok teşekkür ediyorum. Ben Ankara'da bunun yakın şahidiyim. Öncelikle aramıza gelen sevgili milletvekilimiz başta olmak üzere bütün misafirlerimize Gazi şehrimize hoş geldiniz diyorum. Bugün için çok anlamlı bir gün. 80 yıl önce bugün Mustafa Kemal Atatürk ve arkadaşlarını hakikaten mecliste büyük bir mücadeleyle verilen bir günü hep beraber kutluyoruz. Seçme ve seçilme günü. Rahmetle, minnetle ve şükranla anıyoruz. Cumhuriyetimizi kuranları ve bugüne kadar getirenleri ve o mücadeleci kadınları. Halide Edip'inden, o gün Nakiye Hanım'ından, Türkan Hanım'ından çok büyük bir mücadele var. Hiçbir şey tesadüf olarak verilmiyor. Aslında baktığınız zaman ondan öncesinde kurtuluş mücadelesi var. Kadınımız o mücadelede, istiklalin istikbal mücadelesinde de Anadolu kadını bu ülkenin bağımsızlığı için, bu ülkenin geleceği için can siperhane büyük bir mücadele verdi. Ve o gün o parlamento o kararı aldığı zaman bugün İskandinav ülkelerinde %50 kabinede kadın olan ülkelerin hiçbirinde bu gündem yoktu. Aslında Cumhuriyetimizi kuranların öngörüsünü ve bize bıraktıkları en önemli bir mirası bugün yad ediyoruz ve hakikaten o öngörülerinden ve bize bugüne kadar açtıkları yoldan dolayı da çok teşekkür ediyoruz. Şimdi o gün için İngiltere parlamentosunda %1,5'larda olan kadın oranı %4'le başladı. Neden Cumhuriyet tarihi boyunca da %1,5'lara, %4'le başladı, Sema Hanım 70'li yıllar %1,5'lara düştü. Yeniden bir yükseliş dönemi yaşandı. Bunun o kadar çok nedeni var ki, o kadar çok tartışması gereken konular var ki aslında 10 yılda gelen darbeler en çok kadın sivil toplum kuruluşlarının içe kapanmasını sağladı. Gizli, açık, vesayetçi sistemler, bugün bütün parlamentoda mücadele ettiğimiz sistemler kadın erkek eşitliğinde ve sivil toplumda en büyük engel olarak karşımıza çıktı. Kalkınma hamlelerimizde baktığınız zaman bunların hepsi o gün Cumhuriyeti kuran ve bugüne kadar getiren iradede o istenen hedefe ulaşılamadı. Şimdi özellikle sevindiğim çok önemli bir şey var. Bütün parlamento Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilimiz de bugün huzurumuzda beraberiz. Ben kendine de çok teşekkür ediyorum. Parlamentoda da biz kadın meselesiyle ilgili bir şey getirdiğimiz zaman eğitimden sağlığa, istihdamdan karar alma mekanizmasına, kadına yönelik şiddetle ilgili mücadelede çok hızlı karar alabiliyoruz. Çok önemli bir şey. Yani bizim götürdüğümüz, benim 3 yıllık bakanlığım döneminde çok ciddi işbirliği yapıp çok hızlı harekete geçebiliyoruz. Yani parlamentoda partilerimizle bu konuda çok ortak hareket edebiliyoruz. Ben bundan dolayı da çok memnuniyet duyduğumu ifade etmek istiyorum. Sayın Vekilimin de özel desteğini aldığımızı ifade etmek istiyorum. Kendine de ve bütün Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün hem milletvekillerine hem genel başkanına hem bütün örgütün üyelerine de huzurlarınıza çok teşekkür ediyorum. Bu mesele partiler üstü bir mesele olarak bakılıp büyük bir mücadele alanı olarak görülmesi gerekiyor. Aksi takdirde herkes bir taraftan çektiği zaman yine kaybeden kadınlar oluyor. Hangi partiden olursa olsun, dünya görüşü ne olursa olsun, yaşam şekli ne olursa olsun yine karar mekanizmasında erkekler devam ediyor. O yüzden bizim mutlaka kadın birlik ve beraberliğini oluşturmamız ve bu bakış açımızı koymamız gerekiyor. Sivil toplumda da ben 2002-2014 mücadelesine baktığım zaman Sema Başkanım çok daha iyi biliyor bu süreci. Çok farklı sivil toplum grupları da bir araya gelmeyi başardığını görüyorum. Daha önce ortak projeler üretemeyen birçok çok farklı ama bu bir zenginlik. Zaten demokrasi dediğiniz şey bu değil mi? Sizin gibi düşünmeyen, sizin gibi yaşamayan, bunun farklı görüşleri bir zenginlik olduğunu görüp önce özümsemek gerekiyor. Herkesi tek tipleştirmeden çıkıp bunun bir zenginlik olduğunu görmek gerekiyor. Peki bu nasıl bir şey? Bu aslında atalarımız, medeniyetimiz bize bunu çok güzel öğretisi var. Ve bu topraklar 32 medeniyet ev sahipliği yapmış. Birçok ırktan, birçok dilden, birçok inançtan insanlar buraya gelmiş, ticaret yapmış, bir araya gelmiş. Birlikte iş yapabilmiş. Mesele ben hep şunu söylerim. Bardağın boş tarafına takılıp kaldığımız zaman bardak dolmuyor. Bardağın hem boşunu hem dolunu gösterip nasıl dolduracağımızı da kadınlar lehine konuşmamız gerekiyor. O yüzden bugün geldiğimiz nokta önemli bir nokta. Çok zaman kaybettik. Hakikaten çok acılar çektik. Bu acılar hepimizin acıları.
Peki neden daha istediğimiz şekilde hızlı gitmiyor veya ne yapmak gerekiyor? Bir kere kadının karar mekanizmasına koyabilmeniz için kadını çok ciddi bir şekilde güçlendirmeniz gerekiyor. Bir de şu var tabii, karar mekanizmasına gelecek güçlü kadınlar neden istediğimiz şekilde hızlı yol alamıyor, onu da ayrıca konuşmak gerekiyor. Ama toptan 76 milyonun daha her noktada, sosyal hayatta, kültürel hayatta, her noktada daha güçlü bir şekilde hak ettiği yere ulaşması için yapılması gereken toplu işler var. Toplu politikalar var. Bu kendi içinde çalışılması gerekiyor. Bir de bunu başarmış insanlar neden daha görünür olmuyor ve daha neden başaramıyoru da çok iyi analiz etmek ve onu da koymak gerekiyor. Burada özellikle toptan o 76 milyonun büyük fotoğrafa baktığımız zaman eğitim ve sağlık meselesini aşamamış, birey olarak toplumda istediği şekilde güç sahibi olamamış bir kadının temsilinden de bahsetmek çok kolay olmuyor. Yani içinden birkaç tane çıkabiliyor zaman zaman ama bunu sürdürülebilir kılabilmemiz için bunu başarmamız lazım. Peki bu mesele çok duygusal bir mesele mi? Ben bunu çok akıllı bir mesele, bir kalkınma politikası olarak görüyorum ve aslında 2002 yılı itibariyle ben Ankara'ya gittiğim zaman kadın meselesi çok duygusal, kadınların kendi içinde konuşulur bir meseleyken bugün Sayın Başbakan Yardımcımızın, Kalkınma Bakanlığı'nın 2023 vizyonu Cumhuriyet'in 100. yılında bu ülkenin dünyanın 10 büyük ekonomisi arasına girebilmesi için toplumun aklının yarısının sistemin içine dahil edilmesi ve potansiyelin kullanılması gerektiği noktasına gelinmiş durumda. Yani erkeklerin ekonomi dünyasının kalkınma hedeflerinin ana gündemi kadın. Çünkü bir inovasyondan, bir Ar-Ge'den, bir akıllı ekonomiden, bir bilgi ekonomisinden bahsediyorsunuz. Dünya artık bütün devrimleri geçirdi, bilgi ve teknoloji devriminden bahsediyor. O zaman sen toplumun yarısının aklını, kabiliyetini, kapasitesini yok sayarak hangi hedefe ulaşacaksın? %2 değil, %3 değil, %5 değil. Çok önemli bir şey. Yani o zihinsel dönüşümde de hem devletin aklında da hem toplumun genel zihinsel dönüşümünde de artık bu olgunlaşmış olmazsa olmaz bir noktaya gidiyor. Bu konuda da çok sevindirici şeylerin olduğunu görüyorum. Yani devlette çalışma mantığının buraya gitmiş olmasından da çok mutlu olduğumu ifade etmek istiyorum. O iki dediğim ana başlık en temel başlık. Kız çocukların okullaşması, Sağlıklı bir birey olarak hayata katılması ve kendi hayatıyla ilgili karar verecek her türlü noktada kendini birey olarak yetiştirmesi gerekiyor. O yüzden özellikle son dönemlerde kız çocukların okullaştırılması ile ilgili sivil toplumun büyük büyük kampanyaların sonunda gelinen rakam çok önemli. Bu orta ve uzun vadede başarılması gereken en önemli şey. Rakamlarla da bunu bahsetmek istiyorum. Özellikle üniversiteye giden kız çocuklarımızın rakamları beni çok ilgilendiriyor. Temeli sağlam tutsanız bile ileriye gittiği zaman ne oluyor dediğimizde özellikle bizim bu bölge için geleneksel ataerkil bakış açısına göre 80'li yıllarda annem rahmetli, ben İstanbul Tekniği kazandığımda aileden ilk giden kız bendim. Eğer o gün o karar verilmeseydi ben bugün bu rakamların hiçbirini göremezdim. Mümkün değildi. Elimizde bir örnek yoktu. Aileden hiçbir benden önce okumuş, şehri değiştirmiş, hem de İstanbul'u kazanmış birisi yok. İstanbul Tekniği kazanmış birisi yoktu. Ama o cesaret gösterildi ve ben onu o esas o cam tavanı kırarak oraya gittiğim zaman benim kendi hayatımda da çok önemli. Şu anda bütün kızlarımız için de bunu çok görüyorum. Özellikle o ataerkil bakış açısında her şehirde bir üniversite kurulması, özellikle bu bölge ve Güneydoğu için kızlarımızın üniversiteleşme oranını hızlı bir şekilde yükseltmeye başladı. Bugün %14'lerden %35'lere yükseldi. Ne oluyor? Üniversiteyi bitiren kızlarımızın istihdama girme oranı da %70'lere çıkıyor bir anda. Bu uzun bir mücadele ama çok önemli. Yani eğitim şart meselesi, olmazsa olmaz dediğimiz, bugün konuştuğumuz bu konu içinde çok hayati bir mesele. Mutlaka bizim bütün gücümüzle devletin, parlamentonun, herkesin ama herkesin bu konuda çok güçlü işbirliği yapması gerekiyor. İşte o yüzden biz bugün kız çocuklarında eğitiminde yarım kalmış eğitimlerinde benim sosyal devlet olarak nasıl önemliyse sosyal belediyecilikte de çok önemli olduğum için arkadaşlarımızla biz bunun bir takip sistemini koyalım. Kim okulu yarım bırakmak zorunda kalıyorsa yarın o ya çocuk yaşta gelin ya aile içi şiddet olarak karşımıza çıkacak. Daha hastalık oluşmadan neden okula bırakmak zorunda kalıyor? Biz belediye olarak takip edelim ve bunun nedenleri üzerinden biz de yardımcı olalım diye arkadaşlarımla çalışma başlattık şu anda. Bunu çok önemli buluyorum. Yani hastalık oluşmadan bugün bu söylediğimiz rakamları değiştirebilmemiz için önce buralardan bu sıkıntılı durumları aşacak hem yerelde hem genelde hem hep beraber mücadeleyi vermemiz gerekiyor. Sağlık da çok önemli. Yani kişinin kadın olarak, kız çocuğu olarak, anne olarak sağlıkta ulaşılabilirlik ve herkesin sağlık hizmetlerinden eşit bir şekilde istifade edebileceği mekanizmaları koyabilmekti. Burada sevindirici olan bir durum var. Anne ve bebek ölüm hızı oranlarında Avrupa Birliği ortalamalarını yakalamış durumdayız.
Bu önemli bir değişim, bu önemli bir gelişme. Bunu başarmamız lazım. Üçüncüsü ekonomi. Yani istihdamda kadın oranı bugün büyük bir mücadele sonunda %5'e yükseldi. %5 yükseldi. İlk kez şeytanın bacağını kırdık, 3 rakamını gördük. Hep iki küsurlarda. 22, 23, 24, şu an istihdamda kadın oranı %30'a çıktı. Bu %30'u çok önemli buluyorum ama başka bir şey daha önemli buluyorum. Meslek kurslarını açtığımız zaman kızlarımızın ve kadınlarımızın gelme oranı %14'lerdeydi. Bugün dün İşkur'umuzun Dünya Engelliler Günü ile ilgili yaptığı bir programda kadın istihdamı ile ilgili son rakamlarını, meslek kurslarındaki son rakamlarını çıkardıkları zaman kendi şehrimizde bu %52'ye çıkmış durumda. Yani kadına fırsat açmaya başladığın zaman kadının hızlı bir şekilde 14'lerden 52'lere gelip buradan kendi kabiliyetine göre bilgisayarda olabilir, ne istiyorsa, hangi alanda kendini yetiştirmek istiyorsa o fırsatları vermek ve bunun önünü açmak gerekiyor. Ekonomide kadının önünü açabilmemiz için ayrıca sosyal destek mekanizmaları çok önemli. Biz ondan bir süpermen olmasını istiyoruz. Hem kariyer hem çocuk, hepsi o, ev işleri, yaşlı bakım. Dolayısıyla eğer kadın uzun soluklu iş dünyasında daha kalabilmesi gerekiyorsa, ki bunu artık herkes böyle olması gerektiğini söylüyor, o zaman çocuğuna kreş gibi, yaşlısına bakım gibi bir takım desteklerin de çok güçlü şekilde verilmesi gerekiyor. Yine ben sosyal devletteki bu ihtiyacı gördüğüm için geldiğim zaman arkadaşlarıma verdiğim ilk talimatı, şu anda biz 500 çalışan annenin çocuğuna kreş desteği veriyoruz. Yani bunu büyüterek de 2015 planlamasında da büyüterek devam edeceğiz. Karar alma mekanizmasında kadın. Şimdi bir taraftan toptan kalite artacak ama bir taraftan da karar alma mekanizmasında neden kadınlar, eğitimli kadınlar da alana giremiyor? Girdiği zaman çok hızlı yok oluyor. Niye yok oluyor? Aslında büyük bir rekabet var. Çok yüksek. Erkekler de, ben erkekler dünyasında çok çalıştığım için özel sektörde 15 sene çalıştım. Sonra ilk milletvekili olduğum zaman şehrimin 2002'de herkesin erkek olduğu bir dünyada bugünlere kadar geldik. Aramızda o günleri gören kendi partim için söylüyorum. Yani o değişim çok kolay olmuyor. Muhafazakar demokrat bir partinin içerisinden 12 yıl boyunca ayakta kalıyorsunuz. Geriye gitmeden ilerlemek durumunda ve giderken de tek başınıza değil. Mesela ikinci milletvekili, kadın milletvekili getirdik şehirden. Geldi arkadaşlarımız, alan açıldı. Teşkilatlar destekledi. Bunlar kolay olmuyor. İnşallah 2015'te biz diğer partilerimizden de aynı şekilde kadın milletvekillerinin alana girmesini ve kazanmasını ve birbirimizi çok ciddi bir şekilde desteklememiz gerektiğini bütün yüreğimle inanıyorum. Çünkü o başka bir şey. Duygusal zekamız, iletişime açık olmamız, sabrımız, Çözüm üretme kapasitemiz bizim çok yüksek. Ama bir cam tavan var. O cam tavanı kırmakta çok zorlanıyor. Çünkü hala erkekler için çok cazibeli bir alan. Mesela İskandinav ülkelerinde %50 kadın kabinede yer alıyor diyor dediklerinde bu işi kotayla çözen de, resmi olarak yasasında kotayla çözen de var. İç tüzüğünde kotayı koyan da var. Ama diyorlar ki artık siyaset, mesela ticaretin çok geliştiği, bankacılığın çok kuvvetli olduğu yerlerde erkekler öbür tarafı daha çok tercih ettiği için burada doğal olarak bir alan açılıyor. Hala bizim ülkemizde erkekler için çok yüksek bir rekabet ve çok yüksek bir cazibenin olduğu bir alandayız. Ve hiç kimse hiç kimseye gümüş tepsiyle bir şey sunmuyor. O yüzden bizim önce özgüvenle neden burada olmalıyız, olduğumuz zaman ne olacak algısını çoğaltmamız lazım. Şimdi milletvekili aday adaylığında yaşamış bir kardeşiniz olarak yaklaşık 100 milletvekili aday adayının içinde 95'i erkekse zaten geriye kalan 5'in kendi içinde birinin ortaya çıkma ihtimali çok matematiksel olarak, istatistiksel olarak çok azalıyor. Önce bu alanı açmak ve fırsat eşitliği vermek gerekiyor. 100 kadın, 100 erkek milletvekili aday adayının olduğu yerde en az 50-60 kadın alana girmesi ve mücadele etmesi gerekiyor. Ve kadının kadını desteklemesi gerekiyor. Yani artık ben arkadaşlarıma sürekli şunu söylüyorum. Profesyonel bir siyaset yapacaksak bizim duygularımız çok önemli. Ama nasıl erkekler burada küsmeden, darılmadan, her gün kartları yeniden dağıtarak alanda daha uzun soluklu kalmayı biliyorlar ve öğreniyorlarsa bizim bu bireyselcilikten çıkıp bunun bir takım işi olduğunu öğrenmemiz lazım. Örgütlenme işi olduğunu görmemiz gerekiyor. Dolayısıyla ben kendi partimdeki hem bütün diğer partilerde bütün kadınların verdiği mücadeleyi çok önemli buluyorum. Ve 2015'te dün Sayın Başbakanımız bize de bizimle de olduğu toplantıda şunu çok net bir şekilde söyledi. Biz en az %25'i 2015, yani 2015 parlamentosu dediğiniz 6 ay sonra. Bir başbakan bunu söyleyerek kendini aslında ciddi bir şekilde bağlıyor. En az %25 diyor. Aslında bir cinsin bir yerde temsil edilebilmesi için bilimsel olarak da en az %30'u yakalamak lazım. Görünür olmak, mücadele etmek gerekiyor. Bir de kadınların kadın meselesinde yalnızca sosyal meseleler üzerinde, işte sosyal yardım gibi daha böyle kadınları daha meyilli olduğu meselelerden kadınları çıkarıp savunma politikalarında, enerji politikalarında, sanayi politikalarında, ekonomi politikalarında daha görünür kılmamız gerekiyor. Yani bunu başarmamız lazım. Ve bunu başaracak hakikaten büyük bir potansiyel var. Üniversitedeki kadın oranlarına bakın, profesör, doçentlere bakın, dünya ortalamasının üzerindeyiz.
Muhteşem bir, yani bu Cumhuriyet'in kazanımı dediğimiz şey aslında oralarda gözüküyor. Çok ciddi bir şey var orada, yüzdeler var ama bir türlü bu dediğimiz noktaya çıkamıyoruz. Niye? Örgütler, teşkilatlar fırsat eşitliği vermede çok sıkıntı yaşanıyor. Ben Genel Merkez Kadın Kolu Başkanlığı yaptığım zaman Sayın Cumhurbaşkanımız talimat verdi. Bizde açık kota yok ama gizli bir şekilde, yani gizli kota dediğim yasal olmayan. Dedi ki listeler hazırlanırken her üç kişiden bir kadın ve genç olacak. Bu bir başkanın, bir genel başkanın verdiği bir bu talimatlar gitti. Ama öyle çok bize o sisteme uymayan listeler geldi ki biz o sırada ben Genel Merkez Kadın Kolu Başkanı olarak arkadaşlarımla her erkeklerin açtığı alanda her bir kadınımızı oturtturduk oraya. Bu listeye uymayanların hepsini iade ettik. Ama bir kadın listeye girdiği zaman burada seçimi kaybetmesinden tutun saçma sapan birçok birçok mazeretler veya Ali orada olmadığı zaman o seçim istenen şekilde oyun gelmeyeceğini söyleyen birçok mazeretlerle karşılaşıldığında bunun çok yüksek bir mücadele alanı ve büyük bir zihinsel dönüşüm olduğunu gördüm. Yani kolay olmayacak. Olmuyor. Bu insanlık tarihi kadar eski bir mücadele. Kendi şehrimden, şimdi ben kadın Büyükşehir Belediye Başkanıyım. Kendi şehrimden Nizip, şu an bizim Şahin Bey Şehit Kamil'den sonra işte başkanım da Nizip'ti. Nizip Belediye Başkanı Meclis üyesinde, listesinde genel merkezde verilen savaşta Sayın Başkan'ın burada kendine ait bir seçmen listesi ve meclis üyesi listesi oluşturduğunu ve burada bunu delindiği zaman bu listenin kesinlikle bunun bir başarısızlığa gideceğiyle ilgili büyük bir ön yargısı olduğunu gördüm. Büyük bir mücadele geliyor, bunun neden olmayacağını anlatıyor, anlatıyor. Ondan sonra hastanelere kadar düşen bir mücadele var. Ya en son dedim ki Sayın Başkanım, Allah'tan kork, ben kadınım dedim. Vallahi dedi sen hiç bana kadın gibi gelmiyorsun dedi. Çok enteresan bir şey. Yani çok enteresan bir şey. Bu nasıl bir bakış açısı bilmiyorum. Ama bu mücadele kolay bir mücadele değil arkadaşlar. Çok zor bir mücadele, büyük bir rekabet var her alanda. Siyasette de bu rekabet devam edecek. Benim çok daha da fazla uzatmadan söylemeye çalıştığım şey, bizim kendi iç birliğimiz çok önemli. Yani partiler üstü tutmamız, örgütlenmemiz, örgütlerin çok farklı görüşte de olsa sivil toplumuyla, parti teşkilatıyla bunun ne kadar gerekli olduğunu görünür kılmamız ve bu zihinsel dönüşüm başarmamız gerekiyor. Hukuki bakımdan hiçbir eksiğimiz olmayan bir Türkiye Cumhuriyeti'nde o zaman geriye kalan şey zihinsel dönüşüm. Zihinsel dönüşümü de zamana bırakamayız. Şimdi başkanım dedi, neden Yani Büyükşehir Belediye Başkanı, belediye başkanlığı hele yol, su, elektrik, ihale, para pulu iş olarak gözüküyor. Milletvekilliğinden çok daha erkek bir iş olarak gözüküyor. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanımız bana, bizim prensip kararı biliyorsunuz, 3 dönem kararımız var. Sayın Cumhurbaşkanımız Merkez Yürütme Kurulu'ndan biz de üst kurul olarak toplandık. Biz de bir anket yaptık. Burada dedi sizin adaylığınız üzerinde bir ittifak var. Öyle olduğu zaman biz en fazla oy alabiliyoruz dediği noktada ben herhalde böyle bir örnek yoktur. <clears throat> Bakanlıktan yerel yönetime giden genelde bunun tersi çalışır. Ama ben o zaman şunu söyledim. Bu alan çok önemli. Yerel yönetim kadın işi. Yerel yönetim insana dokunma işi. Sosyal, kültürel alanda iletişim işi. Biz bunu nasıl vekilliği başarıyorsak bunu başarmamız lazım. Dolayısıyla bütün hemşerilerimden bunu başarmamız için bana destek olmalarını ve bunun bir cinsiyet meselesi değil, bunun bir ehliyet ve liyakat meselesi olduğunu ispatlamamız ve arkamızdan bu söylediğiniz rakamları değiştirmemiz lazım. Rol modeller çok önemli. Birliktelik çok önemli. Başarabilme gücü ve inancı çok önemli. Ben bunu bütün yüreğimle istiyorum, severek yapıyorum ve Allah'ın izniyle teslim ettiğim zaman da bir kadına teslim etmek veya bunu kadın yapamadı anlayışını kırarak teslim etmek istiyorum.
Özle ölelim başkanım, arkandayız.
Efendim, Sayın
Antep'imizin gurur kaynağısınız başkanım.
Sayın Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Ama izin verirseniz ben onun söylediklerinden şöyle sonuçlar çıkardım.